Okul dışı kalan çocukların neden okul dışı kaldığına dair anahtar sebeplere baktık, temel kavramlara baktık, neler yapabileceğimize baktık beraberce. Bugünse aslında bir eğitim odaklı vaka yönetiminin nasıl yapılacağını konuşuyoruz. Bunun aşamaları nelerdir, nasıl tespit ederiz, değerlendirmemiz, yönlendirmelerimiz, vaka yönetimi sürecinin nasıl işlediğine dair.
Biz bu noktada mülteci çocuklar, depremzede ailelerin çocukları, gezici mevsimlik tarım işçisi ailelerin çocuklarıyla çalışmalar yürütüyoruz. Bu sektör toplantıları, eğitimleri bizim için çokça faydalı oluyor aslında. Çünkü hem alanda diğer çalışan sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hem de kamu kurumlarından gelen ilgili kişilerle birlikte bu çalışmaları yürütüyor olmak çocukların yüksek yararını da sağlıyor bizim açımızdan.
Çocukların, okul dışı kalmış çocukların tespiti ve tekrar okullaştırılması ile ilgili bence çok faydalı bir eğitim düzenlendi. Gelecekte de bunun faydasını görmeye umuyorum.
Education Sector Working Group member organizations work closely with public institutions, particularly the Ministry of National Education, PMM, to support the enrollment and ongoing education of out-of-school children. This collaboration involves establishing referral pathways, assisting with school registration, and working with local education authorities to overcome education barriers.